Bugünkü gazeteleri okuyacağız şimdi. Gazete Habertürk'ün manşetine baktığımızda on beş Temmuz'a kozmik izleme başlıklı haberi görüyoruz. Burada darbe girişiminin yaşandığı on beş Temmuz gecesine ait kamera kayıtlarını, bilgisayar imajlarını ve telefonlara ait H T S kayıtlarını çözmek için T R T'de Kozmik Oda kuruldu diyor Gazete Habertürk. Olağanüstü güvenlik önlemleriyle korunan büronun kapısı şifreli. Önünde polisler nöbet tutuyor. İçeriye sadece özel yetkili kişiler girebiliyor. Asker, savcı, polis ve siber uzmanlardan oluşan altmış kişi FETÖ'nün şifreli sistemleri yüklediği bilgisayarları ve verileri altı aydır inceliyor. Darbelerin girdiği kurumların kamera kayıtları da saniye saniye izleniyor darbeciler ve altmış e, terabaytlık verilerden elde edilen sonuçlar savcılığa gönderiliyor. Bu arada on beş Temmuz gecesi jandarma komutanlığında görülen asker üniformalı yirmi sivil bu kozmik odada ortaya çıktı. T R T'deki Kozmik Büro yirmi dört saat gözetim altında. Özel eğitimli uzmanlar günde on saat mesai yapıyor diyor Gazete Habertürk. Diğer yandan Suriye'de sıcak ortak söz konusu. Rakka operasyonu için diplomatik temaslar hız kazanıyor. Amerika'nın Suriye'ye kara gücü gönderebileceği haberleri sonrası Amerikan Genelkurmay Başkanı Dunford DAEŞ'le mücadeleyi görüşmek için bugün Türkiye'ye geliyor. C I A Başkanı Pompeo ve İngiltere'de İngiltere Genelkurmay Başkanı Peace'in ardından burada Ankara'ya üçüncü kritik ziyaret gerçekleştirilecek Peace'in ardından. Ve Genelkurmay Başkanı Akar'ın açıklamaları var. E, gözümüz aydın, Elbap operasyonu bitti dedi. Bakan Işıksa Elbap tümüyle kuşatıldı, içeride ciddi bir temizlik yapılıyor diye konuştu. Elbap'tan sonra önceliğimiz Menbiç ve Rakka. Menbiç'te P K K P Y D varlığını asla kabul edemeyiz diyen Işık, dün de Amerikan Savunma Bakanı Mattis'le görüştü. Gazete Habertürk aktarmış. Son bir haber okuyalım. Büyükanne maaşını hatırlayacaksınız. E, torununa bakan büyükannelere dört yüz yirmi beş T L'lik maaş e, verileceği ifade edilmişti. Çalışma Bakanı Müezzinoğlu başvuruların dondurulduğunu açıkladı. Talep patlaması yaşanınca böyle bir karar alındı. yetmiş bin başvurudan yirmi bininin kriterlere uygun olduğunu söyleyen bakan bu proje Türkiye'ye ait patentini de alacağız ifadesini kullandı. Ve geçelim Sabah gazetesine. Zafer'in fotoğrafı başlıklı haberi okuyacağız. Kontrol altına aldıkları Elbap'ı DAEŞ'lı teröristlere dar eden kahramanların zafer sevinci işte bu fotoğraf karesiyle e, paylaşılıyor. Sosyal medyada da paylaşım rekoru kırdı Mehmetçiğin bu pozu. Diğer yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez ülkeleri turunu tamamladıktan sonra Mekke'ye geçerek umre yaptı. Medine'de Türk firması Yapı Merkezi'nin inşa ettiği hızlı tren istasyonunu inceledi ve burada Bu hatıra fotoğrafını çektirdi. Başbakan Yıldırım, ter, turizm sektöründe bir adım öne çıkmak için dedikodu üreterek iş yapmaya çalışanlar var diyor. Bunlar doğru şeyler değil. Terör her yerde. Onun için ben gururla ve güvenle söylüyorum. Amerika ne kadar güvenliyse Türkiye'de o kadar güvenli. Terörü turizmi baltalamak için kullanmayın diyor. Sabahın ana medya sponsoru olduğu Dünya Turizm Forumu'nda böyle konuşuyor. Türkiye Amerika'da kadar güvenli diyor Başbakan Binali Yıldırım. Ve geçelim Hürriyet'e. Hürriyet gazetesi Haymana'da lise müdürü, lise müdürü S K'nın yurtta kalan erkek öğrencilere cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla ilgili bu haberi manşetine taşımış ee, ve birçok sorunun gündeme geldiği ifade ediliyor. Neden? E, çünkü bu e, cinsel istismara uğradıklarını ifade eden erkek öğrencilerin bize cinsel istismarda bulundu şeklindeki resmi ifadelerine rağmen serbest bırakıldı müdür. Ve dolayısıyla şu sorular akıllara geliyor. Bir öğrenci yirmi dokuz Kasım iki bin on altıda BİMER'e cinsel tacizleri ihbar ettiği halde savcılık soruşturmayı başlatmak için neden yirmi Ocak'a kadar bekledi ve neden ilk ifadeler ancak olayın basına yansıdığı on iki Şubat'tan sonra alındı? Müdür gözaltındaki ilk gün neden sabaha karşı üçte ifadeye alınıp hemen sonrasında serbest bırakıldı? Bu sırada mağdur çocukların ifadeleri tamamlanmamıştı. Bu olağan mı? Yönetmeliğe aykırı olduğu halde müdürün okul yurdunda kendisine oda yapmasına nasıl izin verildi? Önceki görev yeri Edirne'de de cinsel istismardan soruşturma geçirip kınama cezası alan müdür buna rağmen nasıl olup da Haymana'ya yönetici atandı? Müdürün serbest kalmasından sonra mağdur çocuklara ifadelerini geri çekmeleri yönünde baskı kurulmasını önlemek için tedbir alındı mı? Tutuklama nedeni var ama şöyle, S K'yı tutuklama talebine rağmen adli kontrol şartıyla serbest bırakan hakimlik kararında şöyle söylüyor. Tutuklama sebeplerinin varlığının kabulüne rağmen mevcut delil durumuna bakıldığında tutuklama kararının ölçülü olmayacağı vurgulanıyor hakimin kararında. Hürriyet gazetesi manşetten paylaşıyor bu haberi. Bu arada Beykoz'da üç aylık köpek yavrusunu hatırlayacaksınız. Kuyu düştüğü sondaj çukuruyla ilgili sorumluluğu kimse üstlenmedi. Kimin izin verdiği, kimin açtığı belli olmayan bu kuyu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve arazi sahibi tarafından dün sessiz sedasız kapatıldı diyor Hürriyet gazetesi. Geçelim Yeni Şafak'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi temaslar için bulunduğu Suudi Arabistan'da Kabe'yi ziyaret ederek umre yaptı. Bu ziyaretine ilişkin e, fotoğraf karesi de paylaşılıyor sürmanşette Yeni Şafak'ta. Bir diğer e, haber, e, spor haberi, UEFA Avrupa Ligi'nde İsrail ekibi Hapoel Beersheva'ya konuk olan Beşiktaş rakibini üç bir mağlup ederek turu büyük ölçüde garantiledi. Ve Yeni Şafak'ın manşeti, sırada Münbiç ve Rakka var. Çünkü Elbap tamam.
Fırat Kalkanı Harekatı'nda önemli bir eşik daha aşıldı diyor konuyla ilgili olarak. Az önce diğer gazetelerde okuduğumuz bu haberle Yeni Şafak'ta manşette yer buluyor. Milliyetle devam edelim. Referandumla ilgili şu anda evet için bir problem görünmediğini söylüyor Başbakan Yardımcısı Kurtulmuş. Kurtulmuş'un açıklamaları Milliyet'in manşetinde ee, ve kampanyanın başındayız diyor Kurtulmuş. on on beş gün içinde kararsızlar evete doğru hareketlenir ifadesini kullanıyor. Yeni anayasanın en önemli özelliğinin darbe savar olmasının altını çiziyor. Hükümet değiştirilecekse halk bunu bir günde yapacak. Onu kontrol edecek parlamentoyu da bir günde kuracak ve hesabı da soracak diye konuştu. Milliyet manşetten vermiş bu haberi. Ee, ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Akıncı ile Rum yönetimi lideri Anastasiadis arasında Rum okullarında Enosis, yani Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması ile ilgili kutlama kararı alınması büyük bir kriz çıkardı. Akıncı dünkü görüşmede Anastasiadis'e yaşadıkları hayal kırıklığını anlattı. Rum lider ise sinirlenerek masadan kalktı ve kapıyı sert bir şekilde vurarak dışarı çıktı. Milliyet bu haberi de ön sayfasına taşımış. Ve geçiyoruz Vatan'a. Vatan gazetesinde İstanbul Ataşehir'de yaşanan bir olay sürmanşette yerini buluyor. Üniversite öğrencisi Banu Kuru yurt penceresinden düştü. Dayısı yeğenimi iki kız oda arkadaşı aralarındaki husumetten dolayı pencereden attı iddiasında bulunmuş. Bilinci kapalı olan Kuru yaşam savaşı veriyor. Bu yıl beşinci kez düzenlenen G Q Türkiye Man of the Year ödül töreninde Beren Saat dekolte kıyafetiyle gecenin en çok konuşulan ismi oldu ve geceye damga vurdu diyor Makaron Ekinde Vatan Gazetesi. Evet, diğer yandan ön sayfanın alt tarafında yer alan farklı kısa haberlere şöyle bir göz atalım. İstanbul'da kuyuya düşüp on bir gün sonra kurtarılan ve Kuyu adı verilen köpek kendisini kurtaran itfaiyecilerin sevgilisi oldu. O da artık yeni hayatlar kuracak. Bir sağlık haberi açıklayalım, okuyalım. İngilizler açıkladı. D vitamini kemikleri daha da güçlendirip bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Gribe karşı C vitamininin kadar etkili olduğu ifade ediliyor. Ve iki bin on dokuzda bitecek sekiz bin sekiz yüz metrelik Rumeli Hisarüstü Aşiyan Finiküler hattı çift yönde saatte altı bin yolcu taşıma kapasitesine sahip olacak, metro hattına entegre olacak. İstanbul'a yeni finiküler geliyor diyor Vatan Gazetesi. Akşamla devam edelim. Akşam gazetesinin ön sayfasında da hutbe yerine köşe yazısı başlıklı haberi görüyoruz.
FETÖ'nün Diyanete sızan adamlarının cuma hutbeleri yerine Zaman Gazetesi yazarı Ahmet Şahin gibi isimlerin yazılarını okuduğu belirlendi. Uşak polisi FETÖ'nün Diyanet yapılanmasına yönelik operasyonda beşi kadın on beş kişiyi gözaltına aldı. Soruşturmada FETÖ'nün sanayi bölgeleri ve O S V'lerdeki camilere kendi imamlarını atadığı, bu imamların Kur'an kursu için topladıkları paraları örgüte aktardığı belirlendi. Darbe gecesi sela okumayan bu imamların halkın tepkisine karşılık Peygamber Efendimiz döneminde sela mı vardı dedikleri de belirlendi. Örgüt elemanı imamların cuma günleri de Diyanet'ten gelen hutbeler yerine örgüt mensubu yazarların yazılarını okuduğu anlaşıldı diyor Akşam Gazetesi manşetten. Ve Cumhuriyet var sırada. Ankara Üniversitesi'nin dev bütçesinden duayen hocalara para yok, sıkı yönetim tasfiyesi gibi ifadesiyle değerlendiriyor yaşananları Cumhuriyet Gazetesi manşetten ve ayrıntılar şöyle aktarılıyor. Çok sayıda akademisyenin OHAL kanun, kara, kanun hükmünde kararnamesiyle ihraç edilmesinden sorumlu tutulan Ankara Üniversitesi Rektörlüğü bir yandan hocasız kalan derslerin planlamasını yapmaya çalışırken bir yandan da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde yeni bir tasfiye süreci başlattı. Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip ikinci yükseköğretim kurumu olan üniversite, emekli profesörlerin saati on yedi T L ile ücretlendirilen doktora ve yüksek lisans derslerine bütçe yetersizliği gerekçesiyle son verdi. Üniversitenin bu kararıyla emekli akademisyenler Bilsay Kuruç, Cevat Geray, Sina Akşin, Ruşen Keleş, Seyhan Erdoğdu, Gülay Toksöz ve Mesut Gülmez'in ders vermeleri engellendi. yirmi yıldır doktora dersi veren Profesör Doktor Bilsay Kuruç şöyle söylüyor. Benzin parası kadar ücretin ödenemeyecek duruma gelmesine üzüldüm. Bölüm sek- sekreterinin telefonuyla öğrendim. Adeta sıkı yönetim bildirisi gibi ifadesini kullanıyor yapmış olduğu açıklamada. Ve Star var sırada. Rakka kapısı açıldı diyor Star gazetesi. Mehmetçik ve Özgür Suriye ordusunun kahramanları yüz yetmiş yedi günde DAEŞ'i kalesi Elbap'ta bozguna uğrattı. Şimdi hedef hainlerin başkenti deniliyor Star gazetesinin manşetinde. Bu arada Büyük Birlik Partisi'nin efsane lideri merhum Yazıcıoğlu'nun yardımcısı Nevzat Yanmaz'ın referandumla ilgili açıklamalarını görüyoruz. Hayırcılara isyan ediyor, diyor ki üç buçuk yıllık vekilliğimiz döneminde beş hükümet değiştirdik. Yalım Erez beşli çeteyle hükümet kurmak istedi. Bunu nasıl sindiriyorsunuz diye soruyor. Bir başka habere bakalım. H D P ile Hayır cephesinde yer alan C H P değişik dillerde hazırladığı referandum görselinde Türkçe, e, Kürtçeyi kullanmadı. Sosyal medyada başlatılan kampanyada Kürtçe N A, N A kelimesine yer vermeyen C H P'ye tepki olduğu ifade edildi. Ve referandum öncesi evetçilere yönelik baskılar yaşam tarzına saldırıya dönüştü diyor Star gazetesi. İstanbul ve Denizli'den sonra bir benzer olay da Antalya'da yaşandı. Eğitmen Nurcihan D'nin bir mağazada evet kararını açıkladığı sohbeti duyarak hakaret yağdıran iş adamı Mehmet Y gözaltına alındı.
Geçelim aydınlığa. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İran'ı hedef alan sözleri uzmanlar tarafından Trump etkisi olarak değerlendiriliyor diyor Aydınlık Gazetesi ve komutanlar bu dilin Astana görüşmelerine zarar vereceği görüşünde. Pers milliyetçiliğinin önünü almamız gerekiyor diyen Erdoğan'ın sözlerini bölgeyi iyi tanıyan uzmanlar yorumladı. İran karşıtı politikaların bölge çıkarlarına uygun olmadığını söyleyen emekli Tümgeneral Beyazıt Karataş, Amerika ve onunla birlikte hareket eden ülkelerin daima Türkiye-İran dostluğunu bozmaya çalıştığını kaydetti diyor Aydınlık Gazetesi. Sırada Türkiye Gazetesi var. Hemen bakalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kampanyaya hızlı başlayacağı ifade ediliyor. Referandum için sahaya iniyor Erdoğan ve Anadolu turu kapsamında üç günde beş şehirde vatandaşlarla buluşacak. İlk durakta bugün Kahramanmaraş olacak. Cumhurbaşkanı yarın da Malatya ve Elazığ'a gidecek ve pazar günü de Gaziantep ve Adıyaman'ı ziyaret edecek. Türkiye Gazetesi e, aktarıyor. Bu arada referanduma yönelik partisinin teşkilatlarına genelge gönderdi M H P lideri Devlet Bahçeli. Aynı tercihler içinde bulunacağım siyasi parti ile ortak çalışmalar yapılabilecek dedi. Uyarıda da bulundu, dedi ki sandığı ablukaya almaya, baskı kurmaya çalışanlara karşı azami uyanık olunacak. Ve son olarak Yeni Birliği okuyacağız. Daha sonra köşe yazılarına geçeceğiz. Pakistan'da yaşananlara şöyle bir göz atalım. Lal Şahbaz Kalender Türbesi'ne yönelik bir intihar saldırısı gerçekleştirildi. En az yetmiş iki kişi hayatını kaybetti. yüz elliden fazla yaralı olduğu ifade ediliyor ve olay yerine ilişkin bir fotoğraf karesi de paylaşılıyor Yeni Birlik gazetesinde. Son bir haber okuyalım. Ordu'da dondurucu soğukta vatan savunması yapan Mesudiye Asayiş Komando Bölüğü'yle Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Polis Özel Harekat Birlikleri kırsal alanları didik didik tarayarak teröristlere göz açtırmıyor. Hava sıcaklığı sıfırın altında yirmi iki derece. Mesudiye'de bölücü terör örgütünün barınma amaçlı sızma yapabileceği ihbarını alan güvenlik güçleri bölgede arazi arama tarama faaliyetlerini sürdürdü diyor Yeni Birlik gazetesi. Evet, gazetelerin ön sayfalarındaki haberler böyleydi, okuduk. Şimdi de köşe yazılarını okuyacağız.